Selamlar Ahkâm Masası'nın mükemmel aboneleri ve sizler de hoş geldiniz. Bir sandalye çekin rica ediyorum, ayakta kalmayın diye seslenmek istediklerim. Herkes iyidir umarım diyor. Sizi canlı yayınlarda da göremedim diye ekliyor ve davetimin altını kalın kalın çizerek hızlıca konumuza geçiyorum. Bugünkü konumuzun ilhamı elbette yakın zamanda yayınladığım Feyza Civelek bölümünden ve dolayısıyla Nilay Ünal'dan geldi dostlar. Beni dizilerimizde pek rahatsız hissettiren bir konuydu, söz konusu edelim istedim. Nilay'a biraz biraz değineceğiz ama aslında onu bu konseptin örneği olarak kullanacağım. Asıl derdim gülünçlük, şapşallık vesairenin altına gizlenmeye çalışılan pür kötülük ve bunun aslında kötülüğü sıradan ve komik bir şeye dönüştürmesi tehlikesi. Burada bir ayrım var. Kötüyü başarısız yazıp komik duruma düşmek, kötüyü oynayamayıp komik duruma düşmek ve kötüyü gülünüp geçilecek bir şakaya dönüştürmek birbirinden tamamen farklı şeyler. Senarist kötüyü bir şakaya dönüştürdüğünde eylemi de gülünecek bir şeye dönüştürüyor çünkü. Ve bence bunun toplumsal düzlemde ağır bir karşılığı var. Öncelikle bunu bir kenara koyalım. Kötülük, hele de bilinçli kötülük komik değil, gülünç değil, sevimli değil. Biz dizilerde öyle kötülükler görüyoruz ki tatlı afacan bir müzik eşliğinde. Kızılcık Şerbeti sanıyorum en önde bayrak taşıyor bu parkurda. Fesatlık, yalan, arkadan kuyu kazma, çıkarcılık, değer bilmezlik, kıskançlık ve diğerleri. Tek tek saydırmayın rica ediyorum. Hiçbiri komik değil. Bunların komik olabileceği nereden çıktı onu da anlamış değilim zaten. Daha doğrusu nereden çıktığını anlıyorum. Özdeşlik kurduğumuz bir karakterin başına kötü bir şeyler gelmesi seyirciyi yani bizi üzer. Aynı şekilde özdeşlik kurduğumuz o karakterin onaylamayacağımız bir davranışta bulunması da nadiren olacak bir şeydir. Fakat bu özdeşlik kuramadığımız tipler gülünç ve ileri derecede kötülüğü aynı bedende taşıyabilirler. Neden? Onların yaptıklarının bedelini ödeme zamanları geldiğinde bunun bir hak yerini bulduğu anı olması gerekir çünkü. Bir karakterin başına gelen kötü şeyler bizi üzer. Bir tipin başına gelen kötü şeyler bizi biraz rahatlatır çoğunlukla. Buralarda sorun yok. Fakat hayat çok daha kompleks bir yapı olsa da drama o kadar da değildir. Dizilerde de elbette iyiliği ve kötülüğü mücadele eden karakterler karşımıza çıkar. Benim burada odaklanmak istediğim genel olarak karakter özelliği göstermeyen bir tip olarak konumlanan Nilay Ünal ve benzerleri. Taktın demeyin cidden lütfen. Örnek iyi, örnek net, örnek çok anlaşılır kılacak meseleyi. Ne deriz Nilay'a? Fesat diyebiliriz, bencil, paragöz, çıkarcı, dedikoducu diyebiliriz. Başka bir sürü şey daha ekleriz de neyse kendimizi bozmayalım. Sanıyorum biz hep beraber hemen hemen aynı, biraz eksik, biraz fazla benzer bir yerlerde duruyoruz. Fakat bize rağmen görünen o ki azimli bir kötüye güldürme çabası izledik. Daha doğrusu kötüyle empati yapmaya zorlandık. Burada Feyza Hanım'ın muhteşem performansı yardımcı oldu tabii. Kendisi oynayamadığı için gözümüzde boyanamadı. Fakat odağımız senaryo ve senaryo bunu deniyor. Senaryo bize Nilay'ı komik gösteriyor. Sevgili annesini komik gösteriyor. Geçmişte Kayhan'ı komik gösterdi. Nilay'a yüklenmeyip Kayhan'a geçelim hemen mesela. Kayhan dolandırıcı, çıkarcı, sorumsuz, yine liste uzar gider. Sağlam ayakkabı olmayan bir adamdı özetle. Kayhan Bey'in başına hiçbir şey gelmedi, farkındasınız değil mi? Zengin eşiyle birlikte bir yerlerde mutlu mesut yaşadığını düşünmememiz için hiçbir sebep yok. Drama suçluyu içeride cezalandırır dostlar. Bunu daha önce de konuştuk. Suçlu yaptığının cezasını bir şekilde çeker. Parasını kaybeder, çevresini kaybeder, itibarını kaybeder, ailesini kaybeder, bir şeyini kaybeder ve değişir.
Kendisi için en değerli neyse onu kaybeder, sonrasında da kolay kolay iflah olmaz. O bedel ona doya doya ödetilir ki ders aldığından emin olalım. Hayatın da bazen çalışma prensibi benzer, her zaman değilse de. Elimizdeki örnekte ise biz sıyırıp bakalım elimizdekilere, verilerimizi süslerinden arındıralım, soyunsun dökünsün verilerimiz bizim bir. Zengin bir ailenin büyük gelini, küçük gelin eve geldiği andan itibaren müthiş bir kıskançlık içine girer. Aile içinde gerek ara bozma, gerek fitne fesat tavırlar, lazım olursa iftira ve yalan yoluyla kendi yerini sağlamlaştırırken yeni gelen gelinin de değerinin düşmesini sağlamaya çalışır. Bir bebek sahibi olmak kendisi için veya ailesi için olsun istediği bir şey değil, diğer gelinin hamileliğiyle mücadele edebilmenin bir aracına, yoluna dönüşür. Bu elinden gelmediğinde gelinin hamileliğini sabote etmek de onun için yapılmayacak bir iş değildir. Yani söz konusu ettiğimiz karakter için sevgi, saygı, anlayış, dayanışma, şefkat ve bunlara benzeyen, bunları biraz andıran herhangi bir şey değerli değildir. Rica ediyorum söyler misiniz? Bunun neresi gülünç, neresi saflık, tam olarak neresi salaklık? Bunların hangisine ah ya bizim Nilay falan diyeceğiz biz? Tamam biz demiyoruz, diyemiyoruz. Verilmiş sadakalarımız varmış ki rol oynanamıyor çünkü. Fakat sevgili senarist meslektaşlarım, siz ne hedefliyorsunuz? Neden seyirciye kötülüğü paketleyip şirin göstermeye çalışıyorsunuz? Bu yazarın etik sınırlarının ihlali, gücün kötüye kullanımına teşebbüs. Kimse kusura bakmasın. Kötü dizi izledik diye başımıza bir şey gelmeyebilir. Tercihlerimiz devreye girer, izlemeyi veririz. Fakat izlediğimiz dizinin içine yerleştirilmiş bu tip hafiflikler uzun vadeli sonuçlar doğurur. Geçenlerde Feyza Civelek bölümü yaptığımda fazla mı yüklendim diye düşündüm doğrusu. Biraz da rahatsız oldum. Zira tek başına yüklenilecek olan elbette oyuncu değil. Hatta Feyza Hanım tartışmalı ve bence son derece başarısız oyunculuğuyla bu sempatik gösterilmeye çalışılan kötülüğe istemeden engel oluyor. Ne yersen olsun diyorlar ya, ne izlersen de olsun. Bugün değil, hemen değil belki ama bir gün olsun. En rahatsız edici olan şeyler bile bir noktada kanıksanabilecek hale gelebilir. Biraz sabır, ısrar ve daha iyi araçlarla buradaki bir takım davranış kodları normalleşebilir. Ben her şey için normalleştirilme endişesi taşımam doğrusu. Çoğunlukla da elbette seyirci aklına güvenirim. Fakat burada daha örtülü ve daha bilinçli bir şey dönüyor gibi geliyor bana. Kuşkusuz büyük oyunu çözmüş falan değilim dostlar. Anlaşılmayan bir yanı yok zaten. Fakat hem senaryo adına rahatsız olduğum hem de aktarılan mesajdan huzursuz olduğum ayaklardan biri Nilay. Hem de Feyza Civelek'i övdüğüm iddia edildi o videoda. Övmediğim iyice anlaşılsın istedim. Şaka bir yana oyuncu değil elbette bunun muhatabı. Burada sözünü ettiğim mesele oyuncudan çok daha büyük bir mesele. Komplo teorileri üretmiyorum dostlar. Hiç beceremem zaten. Gerçekten bir şey olsa en son ben anlarım. İnanın buna. Ama Nilay Ünal kötülüğü tatlı bir şey gibi sunan bir tip. Hatta bir maşa bence. Bu neden yapılıyor bilmiyorum. Ama bu yapılanı görüyorum ve yemedim. Söylemek istedim. Siz ne düşünüyorsunuz? Çok gözle görülür bir kayma, çok gözle görülür bir yönlendirme çabası yok mu sizce de burada? Neyse, böyle minik bir bölüm yapalım istedim. Umarım gerçekten de minik olmuştur. Sıradaki bölümde görüşene kadar iyi senaryo ve oyuncu yoluyla nasıl kandırılabileceğimizi unutmayın. Mesafeyi korumakta fayda var, atlamayın. Bir de videoyu beğendiyseniz, iyi dedin kız falan dediyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve ortamı yorumlarla şenlendirmeyi unutmayın. Ahkâm Masası sundu.